Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugün yaprak salamura bastım. Gerekli olan püf noktalarını ve dikkat etmemiz gereken konulara değindim. Çok farklı şekillerde yaprak basılıyor, salamura yaprak yapılıyor. Benim yaptığım şekil biraz farklı. Çok farklı yöntemler var. Evet, yıllarca bozulmayan rengiyle ve lezzetiyle eşsiz bir yaprak salamura tarifim var arkadaşlarım. Ben bu şekilde yapıyorum. Yıllarca bozulmuyor. Uzun süre tüketebiliyorum. Evet, iyi seyirler. Evet, güzel, taze yapraklarım var. Bunu güzel bir şekilde basacağım. Nasıl basıyorum sizlere göstereceğim. Bu şekilde çok güzel oluyor. Böyle üst üste demet halinde yapıyorum ben. Ve bunları demet halinde yaparken ve gördüğünüz leğenime sıralarken suda ocağa koyuyorum ki suyun kaynaması gerekiyor. Evet. Leğeni kaplayacak şekilde güzelce sıralıyoruz. Evet, tek bir leğene sığmadığı için gördüğünüz gibi iki leğene ayırttım. Çünkü üzerine tuz ilave edeceğim. Bolca salamura tuz ve kaynar sıcak su ilave edeceğim. O yüzden taşmaması için ikiye ayırdım. Ben 2 kilo yaprak satın aldım. İzmir yaprağı. Bolca tuz döküyoruz. Her tarafına. Evet, şimdi tuzumuzu ilave ettik. Kaynar suyumu çaydanlıkta ısıttım ben. Her tarafına güzelce gezdiriyorum. Bu işlemi akşamdan yapacağız ki sabaha kadar bu şekilde dinlenecek. Su yeterli olmadı. Devam ediyorum boşaltmaya. Üstünü geçecek kadar su ilave ediyoruz. Kaynar su. Gördüğünüz gibi de buhar çıkıyor zaten. Evet. Evet. Su dökmeye devam ediyoruz. Su her tarafa temas edecek yaprakların.
Ardından güzelce suyuna temas etmesi için hafifçe bastırıyoruz ve kapağını örterek akşamdan, geceden sabaha kadar bu şekilde dinlenecek, terleyecek içinde. Aynı işlemi bu yaprak için de yapacağım. Evet, akşamdan üstünü örttüğümüz tepsilerle ve dinlendirdiğimiz yaprakların ağzını açıyoruz. Evet, gördüğünüz şekilde suyun içinde bekliyor. Şimdi ağzı kapaklı bir kap alıyoruz, plastik kap alıyoruz ve içine yerleştiriyoruz. Demet halinde alıp ikiye katlayacağız ve güzelce kabımıza yerleştireceğiz. Bastırarak bu işlemi yapacağız. Demetler halinde alıyoruz, ikiye katlıyoruz ve bu işlemi bitinceye kadar devam ettiriyoruz. Akşamdan beklettiğimiz, terlettiğimiz yaprakları sabah hemen bu işlemi yapmamız gerekiyor. Evet, renginin harika olduğunu düşünüyorum. Şimdi tuzunu az ilave ettiyseniz tuz ilavesi, takviyesi yapabilirsiniz her tarafına gezdirecek şekilde. Mutlaka ve mutlaka salamura tuz kullanıyoruz. İyotlu ince tuz kullanmıyoruz. Yani sofra tuzu kullanmıyoruz. Evet, gördüğünüz üzere yapraklarımı bastırarak kabıma, plastik kabıma doldurdum. Ara sıra aralarına birer kaşık tuz ilave ederek. Şimdi böyle suyu kaldı yaprakların. Bu akşamdan ıslamış olduğum kaynar suyu döktüğüm su bu şekilde. Bunu dökmüyoruz. Bu çok önemli. Bu suyunu tekrar bu görmüş olduğunuz kaba boşaltacağız. Yalnız bir püf noktası var. Şöyle ki mutlaka bastığımız yaprak su içinde kalmalı. Yani üstüne kadar su içinde olmalı. Eğer üstü hava alırsa küflenir. Bunu engellemek için, küflenmeyi engellemek için böyle bir plastik aparat kullanıyoruz. Ama bunu koymadan önce tekrar tuz ilavesi yapacağım.
Bir kaşık, iki kaşık salamura olduğu için tuz yaprağımızı koruyacaktır. Zaten suyunda da vardı tuz. Ben böyle ilaveten döküyorum. Şimdi bu görmüş olduğunuz aparatı yerleştireceğim. Eğer bu yoksa da mutlaka bir ağırlık yerleştirmemiz gerekiyor üzerine. Böyle bazen tabak da kullanıyorum ben, su dolduruyorum. Ve kapağını da örttükten sonra gayet güzel baskı uyguluyor bu üst tarafına. Eğer o da yoksa çözümler bulabilirsiniz. Temiz bir taş mesela yıkayabilirsiniz. Ben bazen de öyle yapıyorum. Taş olur sokaktan aldığımız parktan vesaire. İyice yıkayarak uygulayabiliriz. Evet, tuzunu döktüm, aparatını da koydum, güzelce yerleştirdim. Şimdi sıra geldi suyunu ilave etmekte. Çok fazla su doldurursak taşabilir. Bunu kontrollü yapacağız. Ama bu yaprağı ıslamış olduğumuz suyu kesinlikle dökmeyelim. Tekrar buna kullanacağız. Kontrollü bir şekilde şimdi o suyunu çekince tekrar ilave yapabilirim. Bekleyeceğiz suyunu çekmesi için. Evet. Kapağını sıkıca kapatıyorum ve serin, aynı zamanda karanlık olan bir yere yerleştiriyorum. Kapağını sıkıca kapatmamız önemli. Havayla temasını kesmek için ara sıra kontrolümüzü yapıyoruz. Kapağını açıyoruz. Tekrar kontrol yapıyoruz. Taşma var mı? Buna göre önlemler alıyoruz. Evet arkadaşlarım, geldik bir videonun daha sonuna. Bugün bu şekilde nasıl yaprak bastığımı sizlere anlattım. Salamura yaprak ben bu şekilde yapıyorum. Çok farklı şekillerde yapılıyor. Ama gördüğünüz gibi rengi ve lezzetine doyum olmuyor bu şekilde yaparsanız ve bir yıl kadar, hatta 2 yıl ben tükettiğim bu şekilde oluyor bozulmadan, küflenmeden. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olarak bildirimleri açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi aynı zamanda da beni desteklemiş olursunuz. Evet, yine paylaşımlarım olacak. Lütfen takipte kalın arkadaşlarım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.